Bir bakar mısınız? Kimse yok mu? Ben iyi değilim. Açar mısınız ne olur? Nefes alamıyorum, bir bakar mısınız? Açın kapıyı ne olur. Kimse yok mu? Ne olur. Ne olur açar mısınız kapıyı? Yok mu kimse? Kimse yok mu? Abi, abi. Açar mısınız kapıyı?
Komiserim ben abisiyim. Kimin şikayet ettiğini öğrenebilirsek hani gidip konuşuruz, uzlaşırız belki.
Avukatınız yok mu?
Yani ben öğretmen adamım. Hiç avukatlık bir işim olmadı ama kardeşim için gerekirse tutarım tabii.
Komiserim acil bir durum var.
Geliyorum. Çetin bir kayaya çarpmışsınız. Bence siz iyi bir avukat tutun.
Kağan Kerimoğlu demek.
Abi, kim o adam sen tanıyor musun?
Yürü Ömer. Yürü gel.
Lafı uzatmayacağım Aylin. Buraya niye geldiğini merak ediyorsundur.
Evet, hem de çok.
Senden zor bir şey istemeyeceğim. Eğer istediğimi yaparsan hayatındaki bütün sorunları yavaş yavaş çözerim.
Benim bir sorunum yok aslında.
Lütfen. Babanın iflas ettiğini, yeri geldiği zaman iki işte birden çalıştığını, boğazınıza kadar borç içinde olduğunuzu ikimiz de iyi biliyoruz.
Siz bunları nereden öğrendiniz?
Bir önemi yok. Sonuca odaklanalım. Firuze senin sınıf arkadaşın değil mi Aylin?
Evet ama samimi değilim.
Samimi olmanı istiyorum Aylin'ciğim. Ne yapar, nereye gider, kimle konuşur, kimlerle görüşür hepsini bilmek istiyorum.
Ben anlamıyorum. Siz benden ispiyonculuk yapmamı istiyorsunuz. Ama neden? Sizin gibi birinin Firuze ile ne işi olur?
Firuze, kocamın metresi. Sanırım senin için bu yeterli bir cevap oldu.
Su getirdim. Akşam yine getiririm.
Akşam mı? Neden? Ne kadar tutacaksınız beni burada da?
Bilmiyorum.